Arkadaşlar merhaba. Kayıt nasıl yapılır? Öncelikle alış veya satış herhangi bir modüle giriş yapıyoruz. Buraya girdikten sonra cari ünvan kısmında yer alan bölüme geliyoruz. Burada sağ tarafta gördüğünüz üzere bir aşağı açılı tik var. Buradan tike tıkladığınız zaman kayıtlı carilerinizi görebilirsiniz. Burada kayıtlı olmayan herhangi bir giriş yapamazsınız. Yani herhangi bir iş yapmak istediğiniz zaman müsaade etmeyecek. Bunun için eğer burada bir listede bir kimse yoksa cari ara kısmına tıklayıp buradan yeni butonuna tıklayarak yeni bir kayıt yapabilirsiniz. Örneğin yaparsak deneme 2 şeklinde bir kayıt oluşturuyoruz. Kayıt işleminin ardından buraya cari deneme 2 şeklinde gelmiş olacak. Bu işlemleri yaptıktan sonra belge serino, sırano kısmını dolduruyoruz. Daha sonra stok gider kalemi kısmına geliyoruz. Yine stok gider kalemi kısmı da aynı cari ünvanda olduğu gibi aşağı açılır tik var. Eğer burada da bir cari yapacaksanız, bir cari kaydı yapacaksanız bu kayıt yoksa yine sağ tarafında yer alan araya tıklayıp yeni butonuna tıklayarak buraya yeni bir cari stok kartı oluşturabilirsiniz. Ben şimdi oluşturmuyorum. Kapattık. Kayıt yapacağız. Kaydımızı yapalım. Evet, kaydet diyoruz. Kayıt işlemi tamamlandı. Arkadaşlar burada şöyle bir işlem de yapabilirsiniz. Şimdi az önce girmiş olduğumuz faturanın belge numarası A350 idi. Eğer bu belge numarasında herhangi bir değişiklik yapmak isterseniz buraya A350 yazdığınız zaman bu belge numarasını bulup size kaydı getirir ve bunun üzerinde değişiklik yapabilir, silebilirsiniz. Herhangi bir caride bir değişiklik yapmak istediğinizde aynı şekilde bu işlemi yapabilirsiniz. Ödeme ve tahsilat bölümü var. Burada da yine aynı şekilde cari ünvan kısmına gelip buradan cari ünvanlarınız varsa seçiyorsunuz. Yoksa cari ara deyip bu kısımdan carinizi tanımlayabilirsiniz. Daha sonra buraya yapılan ödemenin türü, çek, senet vesaire neyse bunun girişini yaparak, vadesini yazarak, tutarını yazarak kaydı yapabilirsiniz. Yine bunu da aynı şekilde daha sonra belge numarasını değiştirebilmek için bir numara veriyoruz. Numaramız A450, unutmayalım bunu. Kaydediyoruz.
Kaydedildi. A450 nolu belge üzerinde daha sonra herhangi bir değişiklik yapmak istediğimiz zaman buradan işlemleri, değişiklikleri yapabilirsiniz. Bunun dışında bu kısma geldiğiniz zaman örneğin az önce kayıt yaptığımız deneme 2, bununla ilgili hareketler kısmına girip ekstresini alabilirsiniz bunun. Bakın az önce yaptığımız kaydın ekstresini buradan alacağız. Burada rapor alır, biraz bekliyoruz. Evet. İlgili kaydı getirdi. Aynı şekilde stok kalemi ile alakalı da bir arama yapacaksanız, bir ekstra alacaksanız, yeni bir kayıt yapacaksanız ya da değişiklik yapacaksanız buradan yapabilirsiniz. Örneğin bununla ilgili bir hareketle yapalım. Buradan tarih aralığı girebilirsiniz. Evet, gördüğünüz üzere gider ve stok hareketini getirmiş oluyor. Bunun dışında cari hesap mizanı, cari hesap ekstresi alabilirsiniz. Yine aynı şekilde tıklayıp buradan hangi cari arıyorsanız onun yerine buradan aradığınız başka bir cari varsa araya tıkladığınız zaman o cariyi size getirebilir. Buradan filtre de yapabilirsiniz aradığınız bir şeye dair. Bunun dışında bu bölümden de yeni kart, yeni cari tanımlayabilirsiniz. Yeni gider kalemi tanımlayabilirsiniz. Diğerleri de raporlarımız. Kayıtlarımız hepsi tamamen bu kadardır.